Herkese tekrardan selamlar. At yarışları tahminleri kanalımız Horse Turk'te yirmi yedi Ocak Cumartesi akşam İstanbul Altılı Ganyan düşüncelerimizi sizlerle paylaşacağız. sekiz koşulu bir bülten bizi bekliyor. Hemen yorumlarımıza geçelim. Bir önceki videomuzda da gündüz Adana tahminlerini de paylaştık. Dileyenler onu da izleyebilir. İstanbul'a geldiğimizde sekiz koşu tek altılı ganyan mevcut. Birinci koşuyla başlayalım. Birinci dörtlü ganyan oyunları için üç yaşlı İngilizler handikap on beş, bin dört yüz kum. Burada tekimiz var. elli üç buçuk kilonun hafifliğiyle Vedat Abiş'le beş numaralı Oppenheimer kazanmasını bekliyoruz. Son yarışını burun farkıyla kazanmıştı. E, Maiden'dan çıkmıştı. Yine Vedat Abiş'le bir yirmi ganyanı vardı. Rakiplerine göre özellikle uygun kilosuyla ben bir kez daha kazanabileceğini düşünüyorum. Burada Heart of Rock rakibi olacaktır diye düşünelim. İkili olarak düşünenler için. Yani beş iki, beş üç şeklinde geçer diye düşünüyorum bu yarış. Biz beş numarayı tek atıyoruz. İkinci koşu yedili plase üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz sentetik yarışı. Burada da bir tekimiz geliyor. altı numaralı Last Tango Torok temsilcisi Mehmet Kaya ile banko olarak tutuyoruz yedili plase oyunları için. Üçüncü koşuyla altılı ganyana başlıyoruz. Handikap yirmi bir, dört yukarı. Arap atları iki bin sentetiğe çıkıyor. Bu tarz handikap yirmi bir yarışlarda genelde hafif kilolu atların da daha şanslı olduğunu gözlemlemişimdir. Özellikle mesafe uzunsa, o yüzden tercihimiz, önceliğimiz yedi numaralı Hekimoğlu. Daha sonra altı numaralı Alev Kıran diyoruz. Yeri olanlar ise dört numaralı Cerdilen, üç numaralı Alkanlı ve iki numaralı Subike'ye de yer ayırabilir. Sürprize çok müsait bir ilk ayak. Sıralamamız yedi altı dört üç iki şeklindedir. Tabii kendi görüşlerinize göre değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız diye söyleyelim. Dördüncü koşu ikinci ayak handikap on beş dişilere ait yine iki bin metre uzun sayılabilecek bir yarış. iki bin, e, iki bin yüz metre düzeltelim. Bu yarışta ise favorimiz beş numaralı Saudade iyi bir form yakaladı. Uygun da kilosu var. altı numaralı Rocket Scans ve yedi numaralı Fefetuka rakipleri yine uygun kilolarından dolayı. beş altı yedinin dışına çıktığımızda dört numaralı My Secret Love ve üç numaralı March Violet'te iyi orijinaliyle şanslarını deneyeceklerdir. Sürpriz anlamında sıralama beş altı yedi dört üç şeklinde ikinci ayakta biraz zorlu bir yarış. Beşinci koşu üçüncü ayak tekimiz burada olacak. üç yaşlı İngilizlerin meydan yarışı bin iki yüz kumda dört numaralı Khan of Fire ben kazanmasını bekliyorum uygun grupta. Mustafa Çiçek idaresinde bankomuzdur dört numara.
Altıncı koşuyla geliyoruz. Dördüncü ayağa şartlı beş dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz kum yarışı. Son yarışına inanmadığım beş numaralı Ohrid incisi bir kez daha bende favoridir Vedat Abiş'le. Normal şartlarda e, son yarışında da biz tek geçmiştik bu safkanı. Fakat biraz hayal kırıklığı yaratmıştı. O yarışta muhtemelen bir sorun olmuş olabileceğini düşünüyoruz. Yine kazanması çok normal. Hatta e, bu safkanı da alternatif tek önerisim yine geliyor ama yanına yine de bu tarz kumda kısa mesafelerde iyi koşan bir numaralı Alkız ve iki numaralı Bellamy Amoro diye de yazabiliriz. Yani garanti olsun diyorsanız beş bir iki ile geçebilirsiniz. Risk arayalım diyenler de beş numarayı tek geçebilirler tabii ki. yedinci koşu şartlı üç bir yarış bin üç yüz kumda gerçekleşecek. dört numaralı Duman sürekli iyi koşan kaliteli bir safkan zaten ama birincilikte bazen sıkıntılar yaşayabiliyor. dört numara geçen yarışında da çok ciddi bir favoriydi. Olmadı. bir numaralı Torantay çok iyi koşmaya başladı bu aralar. O da yazılır. dört birin dışına çıkarsak bir de beş numaralı Sarıyerli grubun yine iyi isimlerinden olup düşünülebilir. Sıralama dört bir beş şeklinde. Yine e, burada dört numaralı Duman'a da tek atmak istedim normal şartlarda ama e, bu safkanın yanına yine son anda dört bir beş yazarak geçmeyi tercih ettim. Ve son koşu satış iki yarışı. Burada da üç at yazacağım. dört numaralı Eliminatör bu mesafede iyi yarışlar olan bir safkan. Grubun en iyi atı bence hatta. Fakat yanına sekiz numaralı Nancio da yine iyi bir safkan yazılır ve bir numaralı Ascot da yine kısa vade atı en az. O da yazılabilir. Sıralamamız bu yarışta dört sekiz bir şeklinde İstanbul'da son koşuda. Böylece İstanbul tahminlerimizi de burada tamamlamış olduk. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şahsi fikirlerimizi yirmi dört saat önceden sizlerle paylaştık. Sizler de kendi görüşlerinize göre değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.